Doğurganlığı, sperm kalitesini ve cinsel performansı da arttırıyor. <laughs> Yani beni kudretlendirsin diye öyle macunlar, istiridyeler filan böyle gömmenize gerek yok. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen, hayatta ve yatakta rahat rahat kullanabileceğiniz bilgileri vermeye devam ediyorum. Şimdi hazırsanız size bir günü en verimli şekilde nasıl geçireceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar ben yılda altmıştan fazla gösteri yapıyorum. Her sene bir kitap çıkartıyorum, çıkartmaya da devam ediyorum. Bir yandan ülkeler geziyorum, şehirler geziyorum, çocuğumla vakit geçiriyorum, onlarca video çekiyorum, konferanslar veriyorum. Her şeye bir şekilde yetişiyorum. İnsanlar uzaktan bana nasıl buluyorsun bu enerjiyi, nasıl bütün hepsine yetişebiliyorsun diye sorarlar. Ben de bu pozitifliğin, bu enerjinin kökü nereden geliyor diye size on bir maddede hedeflerinize gidecek olan yolda bir günü en verimli şekilde nasıl dolu dolu geçireceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir, liste yapın arkadaşlar. Sadece akşam yatmadan on beş dakikanı liste yapmaya harcamak ertesi gün uyandığında sana saatler kazandırır. Beyin akşam boyunca sabah neler yapacağını işlemeye başlar. Uyandığında da sırayla yapmaya devam eder. Ben mesela gündüz insanıyım. Akşam aklıma gelen fikirleri not alırım. Bazen bu notlar çok saçma olsa da sabah uyandığımda onları bir öncelik sırasına koyarım. Saçma olanları elerim ve hızlı bir şekilde yapmaya başlarım. Akşamleyin özellikle oturup böyle goy goy yaparken aklıma gelen fikirleri telefonuma not alırım. Bu bir video fikri olabilir, bir içerik fikri olabilir, bir kitap fikri olabilir, bir seminer fikri olabilir. Hiç fark etmez. Rastgele notlar alırım. Dediğim gibi sabah uyandığımda içerisindeki saçma olanları eleyip direkt oturup yapmaya başlarım. Burada önemli olan listeyi tamamen bitirmek değil arkadaşlar. Hakkıyla tek tek sırayla ve bir önceliklendirmeyle hareket et. Hepsini birden bitirmeye kalkarsanız bitiremediğinizde moraliniz bozulur. Ama her seferinde bir tanesini yapmaya kalkarsanız her yaptığınız, gerçekleştirdiğiniz hedefte beyninizdeki o dopamin, serotonin böyle hormonlarını çatlatırsınız ve bu sizi devam etmek için motive eder. Gelelim ikincisine. Hepimizin bir süper gücü var arkadaşlar. Şimdi uyku hepimizin süper gücüdür. O yüzden şu anda hemen kanepede uyumayı bırak. Kendine saygısı olan insanın yapmaması gereken şeylerden bir tanesi. Anlıyorum, televizyonun karşısında çok tatlış geliyor. Sonra sabahleyin veya işte gecenin bir körü uyanıyorsun. Öyle artık koltuk böyle vücudunun şeklini almış, iyice de böyle güzel kıvama gelmiş, oradan kalkamıyorsun. Anlıyorum seni. Ancak bunların hepsi verimsiz bir uykuya delalet eder. Üstelik ayrıca televizyonun karşısında uyumak sürekli bir şekilde ses ve ışık aldığın için uykuyu verimsiz hale getirir. O yüzden en az yarım saat öncesinde Mutlaka ekrana bakmayı ve ses algısını, yani sesle uyarılmayı kes. Bir kitap oku, yani böyle tavana bakıp hayatı sorgula demiyorum ama en azından sürekli bir şekilde kendini uyarmayı bırak. Ayrıca uyumadan önce içilen alkol, hemen öncesinde içilen kahve, çay, bunların hepsi hem uykunun verimsiz olmasına hem de aynı zamanda uyurken vücudun bir şekilde R E M uykusuna geçememesine vesile olur. Yatmadan en az iki saat önce herhangi bir şey yememen lazım. Çünkü yediğin zaman sen uyurken onlar hazım sürecinde vücudunu yormaya devam eder. Bu da yine verimsiz bir uyku uyumak demek. Her gün altı yedi saat arasında aynı saatlerde uyunan verimli karanlık ortamda ve omurganın rahat olduğu bir uyku güne yeniden doğmuş gibi başlamanı sağlar. Söylemesi zor ama yaptıkça faydasını göreceksin. Çünkü dünya üzerindeki bütün canlılar, neredeyse bütün canlılar uyurlar. Tek uyumayan canlılar yunuslar, arılar ve su kurbağaları. O da bizim bildiğimiz şekliyle, yani böyle yatarak uyumuyorlar. Aslında yapılan araştırmalarda beyinlerinin yine bizim gibi uyku moduna geçtiğini saptamışlar. Eğer ki uyku çok önemli bir şey olmasaydı hayatımızın üçte biri uyku olmazdı. Gelelim üçüncüsüne. Takviyeler. Tabii ki uyku çok önemli, tabii ki liste önemli, ancak vücudu bir şekilde ittirmek de gerekiyor. Az önce söylediğim arıların o araştırmasının haricinde hayatımıza çok önemli katkıları var. Bunlardan bir tanesi doğanın dengesini korumaları, diğeri de yaptıkları o arı sütüyle hepimize aslında enerji ve güç verecek ve pek çok fayda sağlayacak bir gıda takviyesi oluşturmaları. Şu elimde görmüş olduğunuz, nasıl göt cebinden çıkarttım? <laughs> Şu elimde görmüş olduğunuz Royal Jelly, Marnies'in ürettiği Royal Jelly benim kullandığım gıda takviyelerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi içerisinde bir sürü draje var. Bu drajelerden günde bir tane almak hem size yüksek miktarda enerji sağlıyor, hem içerisindeki amino asitlerle kaslarınızdaki yıpranmışlığı tedavi ediyor. Triptofen salınımını arttırarak hem uykunuzu verimli hale getiriyor hem de serotonin salgılamanıza, yani kendinizi mutlu hissetmenize vesile oluyor. Ben bu tarz gıda takviyelerini kullanırken genelde her tarafını araştırırım. Kan şekerini düzenliyor ve vücuttan toksinlerin atılmasını da sağlıyor. Yani bir çeşit süper gıda takviyesi. Bu arada kanalla ilgili olan bir tarafı da var. Doğurganlığı, sperm kalitesini ve cinsel performansı da arttırıyor. <laughs> Yani beni kudretlendirsin diye öyle macunlar, istiridyeler filan böyle gömmenize gerek yok. Marnies oturmuş, uğraşmış, bu Royal Jelly markasının içerisine en çalışkan arıların sütlerini yerleştirmiş. Üstelik gitmiş F D A'ya da bunu onaylatmış. İşte kraliçe arılar da bu sütle beslendikleri için diğer arılara göre böyle daha büyükler ve üstelik cayır cayır da doğuruyorlar. Yani yatakta ve hayatta arı gibi çalışkan deyimi işte tam olarak bu sütten geliyor arkadaşlar. Tabii ki bu tarz gıda takviyeleri direkt besin yerine geçmez. Düzgün bir beslenme planıyla da desteklenmeleri gerekir. Onu ayrıca anlatacağım. Ama burada en önemli şey bir böyle gıda takviyesini alırken orada vereceğiniz paranın boşa gitmemesi. Dediğim gibi ben ıncık cıncık her şeyini araştırdım. Bu markanın da araştırdım ve diğer gıda takviyelerine nazaran aslında içindeki kalitesi yüksek olduğu için verdiğiniz paranın karşılığını almanıza vesile olur. Yoksa aslında daha ucuz bir ürün alacağım derseniz içerisindeki kalitesiz besinlerle tam olarak paranızı boşa atmış olursunuz. Hiç almamak genelde ucuz besin almaktan daha iyidir. Şimdi gelelim dördüncüsüne. Açlık iyidir. Arkadaşlar biz genelde yene bir şey olmaz, oğlum ye, arkandan ağlar, kaç pilav bırakırsan o kadar çocuğun olur gibi böyle kültürlerle büyümüş insanları. Sizi çok iyi anlıyorum, ben de aynı şekilde büyüdüm. Hatta bana lisedeyken filan Özgür doyana kadar değil parası bitene kadar yer derlerdi. Öyle iştahlı bir adamdım. Bir dönem boyum bir elli beş, kilom altmıştı. Yan yatıp ayakkabımı ancak öyle bağlardım. Ancak bunu bir şekilde üzerimden atmam gerekti bir süre sonra ve üstelik şu anki araştırmalar da gösteriyor ki vücudu aç bırakmak, özellikle fasting gibi böyle vücudu belli bir süre aç bırakan diyetler sizi hem daha zeki yapıyor, hem hafızanızı kuvvetlendiriyor, hem de aynı zamanda organlarınızın ve hücrelerinizin yenilenmesine vesile oluyor. Yani yemek evet enerji verir ancak yedikçe daha çok enerji alırım diye bir mantık yoktur. Aslında çok yemek vücudunuzun aynı zamanda o besinleri hazmetmek için daha da çok enerji harcamasına, beynin alacağı elektriğin sindirim sistemine gitmesine neden olur. Dolayısıyla açlık iyidir arkadaşlar. Ben saat genelde on ikide yemeye başlarım en erken ki zaten sabah kahvaltısı en önemli öğündür, bir Amerikan yalanıdır. En iyi ihtimalle spor yaptıysan ve enerji gerekiyorsa saat on birde maydanoz, kereviz sapı filan gibi böyle işte zencefili filan karıştırdığım bir smoothie'm var. Ondan gömerim. Ondan sonra öğlenleyin asıl yemeğimi yerim. Sabahleyin böyle kudretli ben kahvaltımı yapayım derseniz vücudunuzun enerjisini çöpe atarsınız. Benden uyarması. Gelelim beşincisine. Vücudunuzu uyandırın arkadaşlar. Sabahleyin yapacağınız esneme egzersizleri kaslarınızı uyandırır. Kaslarınızla birlikte tabii ki bütün vücudunuzun da uyanmasına vesile olur. En iyi uyandırma servisi sabahleyin böyle güzel bir koşu, tatlış bir yüzme, birazcık hareket, biraz kardiyo, bunlar en iyi uyandırma servisi. Öyle sabahleyin kahve içmeden ayılamıyorum yalanını da artık bir kenara bırakın. Görev gibi her sabah uyanır uyanmaz kahve içmenize gerek yok. Sanılanın aksine sabahleyin içilen kahve ve alınan kafein aslında günün ilerleyen saatlerinde sizi daha yorgun biri yapar. Dolayısıyla içeceğiniz kahveyi öğleden sonra yediğiniz yemekten sonra böyle çakarsanız modunuzu yakalarsınız. Şimdi gelelim Altıncısına. Dalış refleksi. Arkadaşlar harika bir evrimsel uyandırma servisi var vücudumuzda. Yüzümüzü yıkamak. Neden yüzümüzü yıkadığımızda ayılıyoruz? Çünkü bu bize atalarımızdan, çok eski atalarımızdan, anne karnında suda olduğumuz dönemlerden gelme bir miras. Yüzümüzü yıkadığımızda vücudumuz daldığını düşünür. Daldığını düşündüğü için beynimiz vücuttaki bütün organları kilitler, solunum sistemini sabitler, oksijeni stoklar ve adrenalin yüklemeye başlar. Dolayısıyla yüzümüzü yıkadıkça biz suya daldığımızı düşünür vücut ve aslında adrenalinle birlikte kendini ayıltır. Üstelik öyle kahve gibi çok pahalı bir şey değil, bedavadır. Günün her saatinde istediğiniz gibi dalış refleksini hayatınızda ayılmak için kullanabilirsiniz. Gelelim multitask yalanına. Arkadaşlar multitask diye bir şey yok. Bakın bu gerçekten büyük bir yalan. İşte kafanın içerisinde bir sürü sekme açık olması demek hiçbir şeyi aynı anda yapamıyorsun demek. Beyin aynı anda yüksek enerji gerektiren şeyleri yapamaz. Birinden birine en fazla atlayabilir. Dolayısıyla her atladığında arada data kaybeder. Eğer ki kafanızda bir sekme açık olursa, bilgisayarınızda bir sekme açık olursa o zaman onu hakkıyla yaparsınız ve emin olun daha çok zaman kazanırsınız. Gelelim bir sonraki maddeye. Hiçbir şey yapmamanın o tatlı, güzel hissini yaşamayı unutmayın. Bizde şimdi şöyle bir şey var. Bir şey yapmazsak bir şeyleri kaçırıyormuşuz durumu oluşuyor. Çünkü zaman öyle bir zaman ki bir şey yapmadığımızda, durduğumuzda sanki diğerleri bizim önümüze geçiyor ya da bazı deneyimleri atlıyormuşuz gibi hissediyoruz. Aslında bu bir yalandır. Biz normalde bu kadar çok çalışan insanlar değiliz. Gördüğümüz o sosyal medyadaki insanlar orada çalışıyormuş ya da bir şeyler yapıyormuş gibi görünüyorlar ama aslında çoğu zamanımızı hiçbir şey yapmayarak harcayabiliriz. İtalyanların harika bir atasözü var. Dolce far niente, yani hiçbir şey yapmamanın tatlılığı. Biz bir Akdeniz ülkesiyiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamak da güzeldir. Ayrıca hiçbir şey yapmamak, o işte köyde böyle önüne çayını koymuş uzaklara bakan emminin kafasını yaşamak bir süre sonra sizin kendinize reset atmanızı ve aklınıza güzel fikirler gelmesini sağlar. O yüzden aklımıza en iyi fikirler tuvalette gelir arkadaşlar. Gelelim bir sonraki maddeye. Basit işler yapmak yaratıcılığımızı arttırıyor arkadaşlar. Sanıldığı gibi öyle sürekli komplike şeyler yapmak aslında bizi yaratıcı yapmaz. Basit şeyler, direkt beynimize böyle basit, sade uyarılar gönderen şeyler yapmak bizi daha yaratıcı yapıyor. O yüzden kendi sade işlerinizi bulun. Mesela dehaların beyinlerini araştırdıklarında deha seviyesinde beyni çalışanların normal karmaşık çalışanlara göre daha böyle düz rotalar çizdiğini, yani sinapsların daha düz şekilde hareket ettiğini görmüşler. Yani ne kadar sade düşünürsek o kadar yaratıcı oluruz. Siz de sade bir şeyler yapın. Çiçek sulayın, basket oynayın, bilgisayar oynayın, sade şeyler yapın. Bu sade şeyler emin olun aklınıza iyi fikirler getirecekler. Gelelim Bir sonrakine. Hangi diyeti uygularsanız uygulayın, hangi sporu yaparsanız yapın ya da hedefiniz ne olursa olsun, mutlaka bir tatil gününüz olmak zorundadır. Beyin eğer ufukta bir tatil günü, yani İngilizce tabiriyle cheat day, yani aslında aldatma günü görmezse o zaman aşırı bir şekilde yorgunluk geliştirir. İleride bir tatil görünüyorsa vücut her zaman, beyin de vücut da daha motive çalışır. Diyete daha sadık kalır, sporu daha iyi yapar, hedeflerine daha emin adımlarla yürür. Dolayısıyla mutlaka ya haftanızda ya da ayınızda bir tatil günü olsun arkadaşlar. Gelelim bir sonraki. Alışkanlıklar. Şimdi ben böyle anlatıyorum tabii. Abi ne güzel anlatıyorsun. Sen sanki böyle bunları böyle nizami bir şekilde yapıyor musun diye sorarsanız hayır cevabını veririm. Çünkü bunların hepsi bir alışkanlıktır arkadaşlar. Kahveyi bırakmak, sabahleyin işte uyanmak, esneme yapmak, uykunu düzenlemek, bunların hepsi aslında belli zaman isteyen şeylerdir. Hemen yapamayabilirsiniz, hepsini yapamayabilirsiniz. Bu sizi başarısız insanlar yapmaz. Sabredin, her seferinde bir tanesini yapmaya gayret edin ve bunları alışkanlık haline getirmek için ısrar etmeniz gerektiğini de unutmayın. Yapamıyorsanız da kendinizi dövmeyin ama en önemlisi bizi takip edip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Ben Özgür Uysal. Arkadaşlar katıl butonuna tıklayıp bize destek olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı ve sizin alışkanlıklarınız varsa aşağıya yorum olarak bırakmayı ihmal etmeyiniz. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.